Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün kargo açılım videosu yapacağız. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Böyle kargo açacağım. Açılım videosu yapacağım. Sonra YouTube'da yayınlayacağım.
Yavrusuna zarar
İçinden ne çıkacak bakalım görelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar özel kargo. İnşallah güzeldir be.
İsmini söyleyeceksen
Arkadaşlar ya çok heyecanlandım ben, biliyor musunuz?
Üçüncüsü
3, 2, 1. Şimdi yavaştan azıcık açalım.
Kendine
Arkadaşlar bu arada açmadan önce bakın kargoyu 5 saniye veriyorum size kargoyu açmadan. 5 saniye içinde abone olursanız kargoyu açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bakayım kaç lira.
Telefonu
Abi insanlık nerede? Biz nerede ya?
üşüme diye.
Bak dışarı çıkmak istemiyorum.
100, 115 lira falan.
İnsanların yüzüne bakmak
Madem
Yani bir tane gözlük. Arkadaşlar açması zormuş. Arkadaşlar açtım. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Açıyorum.
İnsanlar
Allah açtım. Arkadaşlar bu çıktı.
Adliyeler bu ara pek şahane diye
Böyle bu tarz bir gözlük.
suratın diye.
Abi bir deneyeyim. Sıkıyor. Galiba ters. Biraz sıkıyor ya. Onu annem ayarlar. Anne. Arkadaşlar bu sıkıyor. Ben hemen anneme ayarlattırıp geliyorum. Evet arkadaşlar gözlüğü anneme ayarlattırdım. Sıkıyordu, ben de ayarlattırdım. Nasıl yakıştı mı arkadaşlar? Ters mi taktım ki?
Yok yakışmış abla.
Yok yok böyle ters. Arkadaşlar böyle bir gözlük kaç numara? Nasıl yazmıyor?
Siz niye burayı bu kadar sık ziyaret ediyorsunuz bu aralar?
Ne haber? Arkadaşlar bir hayal kursanız da böyle bir havuz atlıyorsunuz. Gözlükle.
Su geçiriyor mu bilmiyorum. Herhalde geçirmiyor.
Siz bizimle lütfen geleceksiniz.
Çok güzel bir gözlük. Abi.
Benim abim de polis. Organize şubeden Mehmet Koşuner tanıyorsunuzdur.
Arkadaşlar ben bunu bir daha ayarlattırıp geleyim. Arkadaşlar bu tarz videolar için abone olun. Arkadaşlar bir de bir şey değil mi? Gözlük acayip rahat.
İran ne demek? İran'da doğduğunu duydun akraban.
Böyle saçımızı da havada tutuyor.
Eşleşmelerinde akrabalık öncelik değil mi? Hayır.
Yani çok da sıkmıyor aslında. İyi de.
Kerimşah'ın baba tarafı? Olmaz.
Yani ben bunu daha havuza atlasam. Şurada ekran koruyucular var.
Ailesi Kerimşah'ın var olduğunu bilmemeli, bilemez.
Arkadaşlar öpüyorum. Bu videoma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer bu videoya abone olursanız bu gözlüklerden bir tanesini size yollayacağım. Hamama gidince nasıl olacak çok merak ediyorum. O videoyu da sakın kaçırmayın. Öpüyorum. Hadi bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Video bitirsin. Arkadaşlar kanala abone olun.